Adım Duygu Demircan, Meydan Mahallesi muhtar adayım.
Evde üç çocuk bakıyorken, pasta börek yapıyorken, komşularla oturuyorken bu muhtar olma konusu nereden çıktı? Nasıl çıktı?
Eşimin desteğiyle daha çok o cesaret bende oluştu diyebilirim. Ve insanlarla sohbet ederek bir şeyler yapmayı, dinlemeyi seviyorum.
İşte insan yaşmayı
Ee, kalkabilecek misiniz altından?
Evet, buna da e, inanıyorum yani. İnandığım için de başarabileceğime e, daha çok inanıyorum. E, yani bize inanın, bize güvenin diyoruz. Seçimden sonra da beş yıl içerisinde sizinle sürekli iletişim içerisinde olacağız. Bunun hepsini beraber yapacağım.
bayağı ve hani söyle
Kadın olmam e, biraz daha e, insanlara yaklaştırıyor beni aslında.
daha hani
Samimi, sıcak bir ortam oluşuyor. Evet, e, ilk hedefimiz o. Muhtar olduktan sonra bana ula- rahat ulaşabileceği bir yerde planlıyorum.
çağ
Mahalle sakini değil de mahallenin sahibi olalım hepimiz. Günümüz çağına uyarlayabileceğimiz e, projelerimiz olabilir. Güzel e, projelerle e, gümbür gümbür geldiğimize inanıyorum.
hani.